Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde öküzleri var. Ee diye bağırır.
Çek çek dünyanın kahrını da vur vur rakı bira şaraba. Çin Çin, Japon Japon.
Cebinde paran mı var? Daha yoluna yürüyemiyorsun ibne.
Sözlerine baktığımız zaman daha çok aslında e, böyle kendini sev, sen çok iyi birisin, milyonda birsin diye biraz da böyle narsist egoları tatmin eden müziklerle insanları kendilerine bağlıyorlar diyebiliriz.
Evet.
I'm a survivor, I'm not gonna give up, I'm not gonna stop, I'm gonna work harder. I'm a survivor, I'm gonna make it, I will survive, keep on surviving. I'm a survivor, I'm not gonna give up, I'm not gonna stop, I'm gonna work harder. I'm a survivor, I'm gonna make it, I will survive, keep on surviving.
Geçen sene yeni yılda dilekler dilemiştim. Ulu Tanrım, iki bin yirmide balıklar yağmurda ıslanmasın. S**tığımın Rihanna'sı artık albüm çıkarsın ve tüm akrabalarım ishal olsun. Ha bir de lanet olsun çok fakirim. Maymun tipime zengin bir koca ve bol bol para. Peki ya yeni yıl dileklerime ne mi oldu? iki bin yirmide Maldiv adalarında Justin Bieber'la balayı düşünürken tüm gün, tüm sene boyunca kanepede kıçımı kaşıya kaşıya Fahrettin Koca izledim. <laughs> Ne yapacağım bacım, buna da şükür. Ben isterdim ki bu yıl Netflix gibi olsun, Allah verdi Kanal yedi. Çok zor, çok zor. Her sabah uyanmak ve aynanın karşısına geçmek. Hala çirkin olduğunu görmek çok zor. Güzel olmak istiyorum, güzel.
C S P C. Efendim. Hazır mısınız? Evet. Cemre abla. C S P C seni çok seviyor. Evet, belki bu videoyu göremeyeceksin ama düet atmayacaksın. Ama biz asla pes etmeyeceğiz. Çünkü seni çok seviyoruz. Göğe bak Cemre abla, kızların seni çok özledi. Kaktüse su verdikçe gökyüzü gülümseyecek. C S P C.